Ondan sonra konuya açıklık getireyim.
Aynen.
Ben fiilen sürekli kızlarla takılıyor.
Tabii.
Begüm hiç bizde değil. <laughs> Hiç bizde değil. Ben
Arada bir tencere, tabak falan istemeye geliyorum.
Berna ile kızlar barakası, hatta tam lokasyonları da söyleyeyim ben. Biz sürekli erkek barakasındayız. Sen Berna ile sürekli kızlar barakasındasın. Hakan ve diğer kızların hepsi bizim ortak oturma alanımızda. Ateş başındalar. Sen erkeklerle değil de on, şey, pardon, onlarla değil de başka bir yerde olduğun için erkekler de olmuş.
Erkeklerle oturduğum zannediliyor ama ben aslında kendi barakamda oturuyorum.
İşte onlarla değil de başka bir yerde olduğun için ama bizde de değilsin o sırada. O yüzden diye düşünüyorum.
Evet işte zaten olayları o. Bir şekilde beni yanlarına çekemedikleri için, bir olaya dönüştüremedikleri için ben onların hedefi haline geliyorum bir şekilde.
Evet, evet. Yoksa fiilen, evet, yoksa fiilen sen bizden zaten on metre falan on beş metre uzaktaki barakadasın. Sadece onlarla oturmadığın için onlar sürekli bir gün erkeklerle diyor.
Yani.
Yani oturmuşluğunu bir kere falan hatırlıyorum yani. O da bir şey belki.
Ya Allah Allah, zaten iyi iyi anlaştığım arkadaşlarımla bir yerde bir gidip yan yana oturup muhabbet ettiğim zaman bu hani Survivor stratejisi kasıyor, bilmem ne yapıyor, bir şey anlamına da gelmez ki yani ki herkes bir şekilde, ben orada çoğu insanla yeni tanıştım. Kimle iyi anlaşıyorsam olabildiğince eşit diyaloglarda kaldım zaten.
Evet.
Hani bunun böyle algı yönetilmesi en başından saçmaydı.
Biraz
Onun da ismini şu an zikretmek istemediğim e, karakter zaten e, kendi kendine yarattığı bir algı ama başarılı oldu kendince bir şekilde ki diğer insanları bana karşı doldurabildi.
kim o?
İsim vermeyeceğim tabii ki.
Oluyor öyle şeyler.
Aynen.
Bence sonra daha detaylı ne bilmiyorum.
Yani evet, başka zamanda konuşuruz. Şimdi ben tetikleneceğim, sinirleneceğim konulara girmek istemiyorum.
Yani ama dedim, yani ama dediğim gibi o şeydi. Ben ona çok bir de da öyle şeyler dediğini duyduğum zaman benimle ilgili şaşırdım. Hatta ben dedim ya oturuyordu da ben geldim diye biz oturuyoruz. Yok, zaten hiç oturmadılar gidip.
Tamam ya, aman geç, boş ver. Başka bir şey konuşalım. Sinirimi bozacak bu şimdi benim. Ben çünkü konuşmadan duramayacağım sonra. E, Hilmi Cem'i sormuşlar bana, onu cevaplayayım.
Neyin?
Hilmi Cem'i biz hani iki bin on beşte çok yakın arkadaştık ya. E, o arkadaşlık bu sene devam etmedi mi diye. Aslında hani hep birbirimizi gördüğümüzde gayet sıcaktık.
Yok iyi.
Düello'da da birkaç kere geldi yanıma. Ama tabii ki hani her anımızı gösteremedikleri için beni desteklemedi falan zannedenler olmuş.
Evet.
Destekledi sağ olsun. E, gayet de pozitif bir iletişimimiz vardı ama ayrı takımlarda olduğumuz için e, tabii çok diyalogumuz olamadı. Ama Hilmicem her zaman Hilmi Cem'dir.
Yani ben çok şey yapamadım. Çok ısınamadım.
Yani evet, benim çok eski arkadaşım dokuz sene önceden falan düşün yani.
Gerek,
Bozok'la öyle, Merve'yle öyle, ne kadar karşı takımlarda olduğum bir karakter de olsa bir şekilde eskiden tanıdığım, bildiğim bir karakter. Ama Hilmicem dostumdu yani.
çok gereksiz, çok çok gereksiz hareketler, çok büyük hareketler. Hani kamera çıkardı.
Heyecanlı ya, içinde onun çocuk var. Hep böyle bir atlayıp zıplıyor. Ee, şey yapıyor yani, o enerjiyi atamıyor <laughs> içinden.
Bilmiyorum. Belki aynı adada olsam farklı olurdu. Bilmiyorum. Ben oyun alanında falan çok böyle atarlı, çok böyle şey kabadayı.
Yani birkaç tane yanlış atarlı sahnesi var.
Çok fazla ya.
Yani böyle karesi var tabii ki ama
Çok tavrı sürekli böyle. Ya. Gereksiz bağışlar bilmiyorum. Ne gerek var yani? Bir de yani bilmiyorum. O kadar değil. O kadar olmaması lazım.
aynen.
Yani Yunus Emre ve onun hareketleri, Yunus Emre zaten tartışılmaz. Onun hareketleri fazlaydı abi çok yani bilmiyorum, belki seyirciye istediklerini vermeye çalışıyor. Yani belki biraz daha şey oldu. Belki orijinal de öyle ama orijinal öyle olsa bilmiyorum ya. Oyun müsabakalar. Neyse çok konuşmayayım. Çok fikrim olmasın bazı konularda.
<laughs> Bir anda kendi kendini susturmaya mı karar verdin?
Evet. Olabilir, olmayabilir. Ay, çok yakın olmadım. Gördüğümü söylüyorum. Oyun alanından bahsediyorum zaten. Yani kimse yanlış anlamasın.
Aynen.
Tabii ben de öyleyim bir mesela. Yani bu arada
Yani ben bunu sana söyleyen bir isimim zaten, biliyorsun ki. <laughs> Kendim arkadaşın olarak sana dedim ki bazen seni agresif buluyorum Dora.
bir de küfreden Müslüman olsa muhabbete bak.
<laughs> Aynen. Hani bunun konuşmasını sana yapmış bir karakter olarak.
Best buddy falan olacağız ben, anladın mı? Hani aynı kafadayız, aynı takımda olduğumuz anda karşı takım kafayı yiyecek falan.
Aynen.
Ama kader bizi bir de bak devam etseydim, bak ciddi söylüyorum zaten hala çok ayrı konuda devam etseydim karşı takımdan çok büyük olaylarımız olacağı insanlar Atakan'la zaten yani.
Allah Allah diyorsun.
Ben e, onlar kadar vitesi yukarıdan alıp da oyuna girmediğim için çok olaylar olmadı. Bak yani çok bize geldiler Atakan'la girmeyenler falan ama
Ya onların o vitesle girmesinin olayı şampiyon olmaları işte bir şekilde zaten yani. <laughs> Doracığım.
karşı takımdaki de hakikaten o olayın dengi de benim yani, o yüzden çocuklara bir şey demiyorum. Helal olsun. Bu doğru hareket yapıyorlar. Böyle devam etsinler. <laughs> Yani karşı takımı ben benim mantığım da odur bu arada. Karşı takım seni sevmek zorunda değil.
Tabii ki.
Hatta mümkünse hatta mümkün mümkünse e, yarışma kazanma yoluna giderken sen onlara ufak çelmeler takabil. Yani Hilmi Cem'in gerçekten o hareketleri çok iyiydi yani. Hakikaten rahatsız ediyordu bizi yani.
Aynen.
Gerçekten. Yani. O yüzden bir şey demiyorum. Helal olsun. Ya zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çıktıktan sonra çok şey helal olsun diyorum ben zaten ya. Mesela kendi serimizde Aleyna'yla çok tanıştık. Çıktıktan sonra dedim ki helal olsun. Yani neden helal olsun? Çünkü bir şekilde bana yaptığı bir sürü şeyle beraber bir şekilde elde edinmiş, amacına ulaşmış ve e, başarmış. Benden daha yukarıda bitirmiş. Mesela Hakan. Orada Hakan'la alakalı mesela diyoruz ki işte çok e, Hareketler yapıyor. İşte öyle oldu, böyle oldu. Beni eledi. İşte bir sürü konuda şanslıydı falan diyorum. Ama helal olsun yani. Hakan mesela yarışmayı götürüyor. Reality veriyor. E, olayların içinde var sürekli. Bu da bir televizyona ödevdir, diyettir yani hani verilmesi gereken. O sorumluluğu hissedip o toplara girmek de mesela meziyettir. Yani o yüzden bir sürü kişi helal olsun diyorum. Yani Cem, Hakan, bunların hep
Ya hepsi ne olursa olsun herkes orada bir şekilde emek veriyor yani hani aynı şartlar altında bir şekilde hepimiz elimizden geleni yapıyoruz. Bazıları bunu daha e, psikolojik, stratejik bir savaş olarak da yaşıyor beyninin içinde. Bazı fiziksel olarak bunu vermeye çalışıyor. Bazısı komple bunu yaşıyor. Bazısı da televizyon kafasıyla bir şeyleri kendince görmeye çalışıyor. Yani hepsine saygım var. Hepimiz bir şekilde emek veriyoruz orada. Buradaki yaptığımız yorumlardan tamamen çoğu kendi fikrimiz zaten hani bir yargılama hissettirmek istemem. Aslında kimseyi yargılayacak bir pozisyonda olduğumuzu düşünmüyorum. Herkes kendi e, bacağından asılacak bir şekilde zaten yani.
oyunun sonunda herkesi takdir ederim. Herkesin e, bir yere geliş macerasında başarı kazanma arzusu ne kadar yüksekse e, o kadar tebrik ederim tabii ki de. Ama işte ikiye ayırdığım insanlar var dedim ya Bozok'ta buradayken. Bir tamamen aynı olanlar, bir de başka hareketleri yapanlar. Başka hareketleri yapanlar da helal olsun. Kazanıyorlarsa demek ki işleri doğru yapıyorlar demektir. Ne diyeyim yani. Yani eğer kriterimiz Survivor'sa helal olsun. Başka bir şey yok.
Aynen.
Aynen. Begüm yeter ya.
Evet. Sorularım tükendi.
Gidelim evimize.
Kızlar uyuyakaldı zaten şu an.
Uyuyakaldık. Aynen.
Aynen. Evet, bu akşam için bizle beraber olan herkese.
Ya konuşacak bu arada. Ben burada konuşabiliriz. Başka, başka canlı yayın da yapabiliriz.
Yani evet, bir daha yapmayı deneyebiliriz bence. Hatta böyle arada bir konuk alabilecek <laughs> eski elenen yarışmacılarımız da olursa eğlenceli olur.
Ya ben,
Yani birbirimize soracağımız şeyler vardır. Özellikle aynı takımda olmayınca, karşı takımlarda olunca mesela Bozok'la da muhabbet etmek hoş geldi bana böyle. Çünkü konuşmadığımız için.
ben çok acaba diyordum Bozok benimle alakalı ne düşünüyor? Yani şu anda ben onun samimiyetine inanıyorum. Ben, ben çünkü sen beni biliyorsun yani ben herkese karşı böyleyim. Yani kesinlikle hani çıktıktan şey yapmam.
Aynen.
Başkası gelse alma derdim, Begüm yapma derdim yani. Ee, merak ediyordum, iyi oldu ya Bozok'un da katıldı. Vallahi hoşuma gitti.
Her şeyin bir sebebi vardır bu hayatta. Her şey bir şeye vesiledir.
Aynen.
Bu akşam da inşallah güzelliklere vesile olsun. Biz de beraber olan herkese teşekkür ediyoruz. <laughs> Moderatör moduma geçtim. Ve sevgiler, saygılar diyerek sana da teşekkür ederek bu yayını kapatıyorum.
Tamam. <laughs>
<laughs> Bütün sorularını göremediğimiz herkese de kusura bakmasınlar lütfen. İnşallah bir daha yayın açtığımızda daha çok